Bu hangi evden olabilir acaba bu canavarlar? Hatırlıyor musunuz? Bakıyorum o zaman. Hangi evde olduğunu biliyor musunuz? Abi bir şey ses geldi, kusura bakmayın. Bana balçıklar saldıracak diye oradan kurtulabilecektim. Orada ne çıkabilir? Peki hiçbir şey çıkmadı. Onu düzeltmeyi unuttum. Tamam, düzeltildi. Orada canavar yok ki. Nerede olabilir? Nerede ses olabilir ki? O zaman ne koyarım ben buraya? Ne çıksın acaba? Bir şey düştü. Bunu almaya çalışacağım. Ona yanlış dokundu. Heh, düzeltildi. Ne alacaktım? Düşmek istememiştim. Nerede olabilir? Buraya ne koyalım? Zombi. 4 tane koyacağım buradan. Ama ancak düşmek istemiyorum. Ne olabilir ki? Tamam. Oraya. Çıktı çıktı çıktı. Ay. Canavar avcısı. Onu bitirdik. Onu almaya çalışacaktım işte. Allah. Aman tanrım. Zombiler beni öldürecek. Ama Allah. Orada kurtulmam lazım. Aa, düşeceğim, öleceğim. Dikkatli olmam lazım. Bir zombi kaldı, ölebilir mi? Hah, tamam o zaman.